Sabah hazırladım mamayı yedirdim ablacığım. Karnı tok, sırtı pek oturuyor kucağımda.
Ay maşallah, bu ara iştahı açıldı çok şükür.
He valla iyi yiyor, nazar değmesin benim küzoluma.
Ha Leyla, bak sık sık da altını değiştir, tamam mı?
Değiştiririm abla, merak etme sen.
Ha tamam tamam. İyi hadi ben ararım yine. Kalın sağlıcakla.
Tamamdır ablacığım.
Oh.
Bakıcıdan bayağı memnunsun.
Hmm, iyi kız. Kızı Ayşecan da çok sevdi. Yüzü gülüyor hep.
Oh, çok güzel denk gelmiş o zaman ya.
Aynen.
Bu devirde güvenilir insan bulmak zor. Zor.
Ha. Zeki. Sen iyi ki dedim, biz bu kız hakkında doğru düzgün araştırma yapmadık.
Nasıl ya? Ben baktın sanıyordum.
Yani baktım G B T'ye baktım da yani aklımız Tunç'ta kaldı, öyle detayına girmeden şeyden baktım yani. Canan, bizim bakıcı Leyla'yı şöyle bir ince araştırsana.
Tamam komiserim ama kimlik numarası lazım.
E tamam dur dur. Bende şey var, fotoğrafı var kimliğin, atıyorum sana.
Tamam, bekliyorum.
Geldi mi?
Geldi.
Gel bakalım. Hoppacık hoppacık hoppacık. Evet. Bekle beni, tamam. Efendim. Hayır istemiyorum. Beni bir daha aramayın. Daha yeni başladım işe, güvenlerini kazanmaya çalışıyorum. Hayır olmaz, arama beni bir daha. Ben ne yapacağım şimdi ya? Ben ne yapacağım şimdi?